Şimdi aşkım ben e, markete gidiyorum, geleceğim, tamam mı? Tamam aşkım, görüşürüz. Görüşürüz.
Adın ne? Senin adın ne?
Ah, geldim, iyi oldu. Vallahi alacak bir şeylerim de vardı. Torba alayım.
Bütün bir şekilde manzara.
Pi, biz pizza alalım. Neyse. Al, ay. <laughs> Ekmek, ekmeğimiz var. Bir şey, ekmeğimiz var.
Normal olacak. Ondan sonra doluyor.
Evet, şuradan para çalayım.
Çarşamba günü
Şuradan şöyle. Ben bir şey yapmıyorum abi. Ee, şöyle. Ama benim de paraya azıcık da ihtiyacım da var değil. Yani var değil yani ama neyse. Ee, şimdi biz buradan birazcık paramızı çekelim.
bu yağmur
Şu abanın cüzdanını çalalım.
Öyle orada hacı değirmen var
Ee, iyi olur yani cüzdanını çalırsak.
yukarıda.
Ee, şöyle bir yapalım.
Oradan denize çıkıyor. Denize çıkılıyor. Ahmet, Ahmet mi yani?
Şurada azıcık bir alayım.
Kaplancı.
Abi. Eyvallah.
Kaplancı hacı. Benim damat orada çalışıyor. Arka tarafta. Orada çiftlik var, orada çalışıyor.
Tamam.
Bir su geldi o yukarıdan inmiş şeyde değirmen şeyden. Felaket nasıl biliyor musun? Ufak tefek araba olacak alır götürürdü yani. Ben şey dedim yani kardeşim ya namazı ne boşaltmak ya. Yağlardan bir boşalttım yukarıdan.
Maşallah.
O indim malı boşalttım. Akşam ezanına yakın indim tam o
Şunları geri yatır.
iki taraf var ya kanallar.
Neyse artık. Kalsın.
Yoldan bir gidiyor. Bir metre su var.
Ah, para yiyorum.
Hani ufak tefek araba yolda kalırdı yani. Öyle yani.
Evet. Kızım çok istiyordu. Şuradan bir tane hayvan alayım yani. Çok istiyor da.
Geldi bir takalım dedim orada.
Merhabalar. Merhaba. Ay.
İleride yağmur.
Merhaba. Ee, ben buradan bir tane köpek alabilir ya da kuş kuş evet kuş. Kuş alabilir miyim? Tabii ki de. Şuradan iki tane kuşumuz var sizin için. Hmm, güzele benziyor. Evet evet güzeldir. O zaman ben ikisini de alayım. Tamam. Ee, alın buyurun. Şöyle. Hop. Ee, hop. Başına konmuyor mu? Hmm. O zaman şöyle sepete atalım. Evet. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Hmm. Bunlara hiç gerek yok ya bence. Tamam, ben para diyeyim. Şöyle. İki tane kuş. Oy. İki tane şöyle. Aa.
on beş lira seksen beş kuruş. Şöyle.
Ya gene iyi kötü çalış, çalışacaksın yani. Çalışacaksın. Aldığın parasını zaten yolda yiyeceksin.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Yani nereden baksan gene yirmi beş otuz lira her gün senin har- harçlığın var.
Evet. Ben geldim. Aa, hoş geldin de bu elindeki iki paket de ne? Şimdi göreceksindir. Oo, çok tatlı. Ay, bu da çok tatlı. Evet. Beğenerek aldım zaten. Oo, çok iyi yaptı. Şimdi bizimkisi uyansın da çok sevinecek. Evet evet. Ay. Ay, ay kuş. Kuş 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 kuş. Kuş yuppi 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 yuppi. Kuş almışız. Anne sen kuş mu aldın? Evet kızım. Yuppi oley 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 oley. Ay çok tatlı. Evet baba. <laughs> Uç bakalım. Uç. Uçmuyor. Uçmuyor. Neyse. Dağışım burada.
Akşam zaman
Uy çok tatlı. Çocuklar şimdi size bir fikrim var. Tiyatroya gidelim mi? Evet. Gidelim gidelim gidelim. Vallahi ben gelmeyeceğim, siz gidin. Aa, baba sen de gel. Baba. Baba sen de gel. Baba. <laughs> Baba ben de gel. Baba. <laughs> Sen de gel. Tamam tamam. Yuppi. <laughs> Hadi gidelim. Tamam. Şöyle alayım biletlerimizi. Hadi gidelim hadi. Tamam kızım hadi. Gel, gel geçelim bakalım. Yuppi. Gidiyoruz. Evet geldi. Gel, gelin bakalım. Ay. Pardon özür dilerim. Ay ay ay.
Abi şey diyorum.
Ben iki tane mısır.
Yok yemeyeceğim yedim ben. Bilgisayar tarzında devam etse abi nasıl olur? Yazılım falan göstermişlerdir yani okulda.
Teşekkürler, buyurun. Buyurun geçin. Başlıyor.
Hayır, ben nereye geldim böyle? Ben nereye geldim? Aa, burada uzaylılar var. Aa, bir sorayım bakayım, bir zararlılarmış. Bir sorayım. Me, me, merhaba, siz zararlı mısınız?
Masa başı.
Hayır, biz zararlı değiliz. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Merhaba. Merhabalar. Merhaba. E, sizin adınız ne? Müküz. Senin adın ne? E, be, benim adım Şövalye.
Anne bana koyma.
Şövalye. Şövalye. Merhaba. Gel sana arkadaşlarımla tanışayım diye diyeceğim de. Benim arkadaşlarım şu an evde. Ben gidiyorum. Başka yere ışınlanacağım ben.
Bizim gelmemizi bekliyordun.
Vallahi sanki öyle bir şey.
Sen niye geldin? Sen git.
Benim çiftlikte.
Aa, niye kimseler yok?
Benim çiftlikte değiştirdim.
Allah Allah.
İlk geldiğimizde ilk ilk seni getirdiğimizde.
Allah Allah.
Sanki bir şey oldu falan dedin sen.
O zaman bayağı olmuş benim.
Tabii bayağı olmuş. Ben öyle hatırlıyorum.
Her gün Hasan'a bak bitecek bitecek.
Ana.
Neden bu biri geldi mi bitiyor?
Bu, bu ne ya?
Öyle olur ya Bizim gene Kurban Bayramı'nda biter.
Ama ben neyi söyleyeceğim? Aynı öyle oluyor.
Vay vay.
Bayram öyle bir
Her zaman söylüyorum.
Aa, aa, tövbe
Osman diyecek tüp alalım bak birisi gelir. Tam
Kurban herkes
estağfurullah.
biri senin böyle
Kurban Bayramı bekler.
Ne oluyor?
hani şey olursun falan. Ondan sonra ama bir türlü bir tek yapamadık.
Aa.
Evde üç tane de yedek tüp var. He?
Teşekkürler. <laughs> Çok komikti. Bence de. Evet evet çok güzeldi.
Evde damacana var mı baba? Damacana var mı evde? Boş damacana.
<laughs> Hadi gideyim.
Su damacana. Var.
Hadi.
Burada sorduk altı buçuk lira diyor sana bir damacana suya burada.
Ay ne oldu?
Ee? Damacana olmadı mı otuz lira? Damacana boş verirsen altı buçuk liraya alıyor bir tane su.
Hadi bakalım gidelim. Hadi bakalım. Geldik.